Ben Dukak, Oğuz Yabguluğunun sert mızrak uçlarında parlayan bir isim. Selçuklu Hanedanı'nın filizlenmesine hayat veren kök. Demir yaylı lakabını taşıyan bir savaşçı, bir subaşı. Oğuz kültüründe ok ve yay yalnızca bir savaş aleti değil, hakimiyetin ve adaletin sembolüydü. Bana verilen demir yaylı lakabı ise askeri dehamı yansıtıyordu. Bir gün Oğuz Yabgusu yanlış bir ihbar yüzünden masum Oğuzları cezalandırmak istediğinde artık susamazdım. Çadırına girdim, yüzüne haykırdım. Halkın kanı senin saltanatının temeli olamaz. Kılıcını çekti, bana vurdu. Kanım aktı ama ben de gürzümü savurdum, kafasına isabet etti. Yabgu yere düştü. Yaşadığım bu çatışma Oğuz boyları içinde prestijimi artırsa da siyasi gerilimi körükledi. Artık yeni bir yol arayışı tek çareydi.
Ben Selçuk Bey, Oğuzların Kınık boyuna mensup, at sırtında yetişmiş bir Türk beyiyim. Yaklaşık 901 yılında dünyaya geldim. Babam Dukak, Demir Yaylı lakabıyla tanınan, Oğuz Yabgu Devleti'nde askeri ve siyasi başarılarıyla ün salmış cesur bir savaşçıydı. Babamın vefatının ardından 18 yaşıma geldiğimde Yabgu Devleti hükümdarıyla aramızda derin siyasi anlaşmazlıklar baş gösterdi. Yanıma sadık Oğuz savaşçılarımı alarak özgürlüğümüzün simgesi olacak Cend şehrine yerleştim. Cend'de İslam'ın nuruyla tanıştım ve Müslüman oldum. Müslüman oluşumdan bir yıl sonra Oğuz Yabgusu'nun vergi tahsildarları şehrimizin kapısına dayandı. Onlara kararlılıkla şu cevabı verdim. Müslümanlar gayrimüslimlere haraç ödemez. Bu sözler bağımsızlık yolundaki ilk resmi adımım oldu. Savaş meydanlarında kazandığım zaferler Maveraünnehir'de adımı duyurdu. Oğlum Mikail'i bir çatışmada kaybetmenin acısını yüreğimde taşısam da, torunlarım Tuğrul ve Çağrı Beylerin geleceği şekillendireceğine olan inancım tamdı. Onlara her zaman şu öğüdü verdim. Hak yolunda yürüyen dünyayı titretir.
Ben Mikail, Büyük Selçuklu Devleti'nin temellerini atan Selçuk Bey'in büyük oğlu ve Çağrı ile Tuğrul Beylerin babasıyım. Cent'te dünyaya geldim. Kardeşlerim Arslan Yabgu, Yusuf Yınal ve Musa Yabgu ile birlikte babamızın gölgesinde yetiştik. Onun cesareti, bilgeliği ve adaleti Türkmen boylarını Bibi Selçuklu sancağı altında topladı. Ben de bu yolda onun sadık bir mücadele arkadaşıydım. Beraber sayısız sefere katıldım. Ta ki kuzeydeki bir kuşatma sırasında aldığım ağır yaralar sonucu şehit düşene dek.
Ben, Selçuklu Hanedanı'nın atası Selçuk Bey'in büyük oğlu ve Anadolu Selçuklu Devleti'nin kurucusu Süleyman Şah'ın dedesi Arslan Yabgu.
Babam Selçuk Bey'in emriyle Karahanlılara karşı Samanilere yardım etmek üzere sefere çıktım. Bu mücadelenin sonunda Karahanlıları mağlup ederek Samanilerin bize yurt olarak toprak vermesini sağladık. Yıllar boyunca Karahanlılar ve Gaznelilerle süren mücadelelerde yer aldım. Ne yazık ki Gazneli Mahmud'un kurnazlığına yenik düşerek Semerkant'a çağrıldım ve hapsedildim. Yeğenlerim Tuğrul Bey ve Çağrı Bey, beni kurtarmak için defalarca girişimde bulunsa da başarılı olamadılar. 7 yıl süren esaretin ardından bir hücrede hayata veda ettim.
Ben Musa Yabgu. Babam ve ağabeyim Mikail'in vefatı, ardından diğer ağabeyim Arslan Yabgu'nun Gaznelilerce tutsak edilmesi üzerine ailenin en kıdemli üyesi sıfatıyla liderliği geçici olarak ben üstlendim. Ancak yeğenlerim Çağrı ve Tuğrul Beylerin art arda kazandıkları büyük zaferler neticesinde önlerini açmanın daha uygun olacağı kanaatine vardım. Bu kararla merkezi yönetimi onlara bırakırken, genişleyen devlet sınırlarımızın doğu bölgelerinin idaresini üstlendim.
Ben Selçuk Bey'in oğlu Yusuf Yınal. Kardeşlerim arasında en küçüğüyüm. Bizler, Yiğit Başbuğ Dukak'ın, namı diğer Demir Yaylı'nın torunlarıyız. Ağabeyim Mikail'in şehadetinden sonra eski Türk töresine uygun olarak onun dul eşiyle evlendim. Bu evlilikten İbrahim Yınal adında bir oğlumuz dünyaya geldi. Ömrüm boyunca aileme ve ağabeylerime sadık bir evlat, vefalı bir kardeş olarak yaşadım.
Ben Çağrı Bey. Türk tarihinde önemli bir liderim. 989 yılında doğdum ve Oğuzların Kınık boyuna dayanır soyum. Selçuk Bey'in torunu, Mikail'in oğlu, Alp Arslan'ın babasıyım. Horasan'da Gazne Devleti'nin egemenliği altında yaşadık. Kardeşim Tuğrul Bey ile birlikte Selçuklu Devleti'ni kurduk. Vaspuragan ve Ani kalelerine karşı zaferler elde ettik. Dandanakan Muharebesi'nde Gaznelilere karşı zafer kazanarak Selçuklu Devleti'ni güçlendirdik. Anadolu'ya Türk akınlarını gerçekleştirerek Türklerin yerleşmesini sağladık. Hanedanlar arasında dostluk ve siyasi bağlar kurduk. 1060 yılında Serahs'ta hastalanarak vefat ettim.
Ben Tuğrul Bey. Babam Mikail savaşta şehit düştüğünde, kardeşim Çağrı ve ben dedem Selçuk Bey tarafından büyütüldük. Güçlü bir liderlik yeteneğiyle donandık ve zaferlerle dolu bir yolculuğa çıktık. Büveyhoğullarına karşı savaşarak Bağdat'ı ele geçirdik. Böylece halifeliği koruyan bir hanedan olduk. Selçuklu Devleti'nin zirvesindeyken, üvey kardeşim İbrahim Yınal'ın isyanıyla karşı karşıya kaldık. 1060 yılında İbrahim Yınal'ın isyanını bastırdık.
1063 yılında İran'ın Rey kentinde vefat ettim.
Ben Kutalmış, Selçuk Bey'in torunu, Arslan Yabgu'nun oğluyum. Gazneli Mahmut beni ve babamı hileyle Kalincar Kalesi'ne hapsetmişti. Bir fırsatı değerlendirerek tutsaklıktan kaçtım. Babamın alpleriyle uzun yıllar boyunca onu kurtarmaya çalıştık. Ancak ne yazık ki başarılı olamadık ve Arslan Yabgu zindanda hayatını kaybetti. Aile reisimiz Tuğrul Bey olmuştu ve ona biat ettim. 1048'de Tuğrul Bey beni ve İbrahim Yınal'ı Bizans'a karşı görevlendirdi. Kuvvetlerimizle Pasinler Savaşı'nda büyük bir zafer elde ettik. 1061'de Tuğrul Bey veliaht olarak Süleyman'ı seçmesi görüşümce adil değildi. Çünkü zamanında babam Oğuzların lideriydi ve şimdi liderlik benim hakkımdı. Tuğrul ordusunu üzerime yolladı ancak ben galip geldim. Uzun yıllar süren çekişmelerin ardından Alp Arslan'a karşı yenildim ve kısa bir süre sonra vefat ettim.
Ben, Selçuk Bey'in torunu, Tuğrul ve Çağrı Beylerin ana bir kardeşi, savaş meydanlarında büyüyen İbrahim Yınal'ım. Gençliğimden beri savaş meydanlarında piştim. 1040'ta Dandanakan'da Gaznelileri yenerek Selçuklu Devleti'nin kuruluşuna katkı sağladım. Sonra Tuğrul'un emriyle gözümü batıya çevirdim. 1048'de Pasinler'de Kutalmış ile beraber Bizans ve Gürcü ordularını darmadağın ettik. O gün Anadolu'nun kapıları Türk'e aralandı. Ama zaferlerle büyüyen gücüm hanedanla beni karşı karşıya getirdi. Türkmenlerin desteğiyle Tuğrul'a meydan okudum. İsyanım kanla bastırıldı, 1060'ta can verdim.
Ben Çağrıoğlu Sultan Alp Arslan. Büyük Selçuklu Devleti'nin ikinci hükümdarı, amcam Tuğrul Bey'in varisiyim. Horasan toprakları benim beşiğim, at sırtındaki mücadeleler ise mektebim oldu. 1064'te kudret ve liyakatle taç giydim. İlk hedefim Bizans'ın doğudaki kalesi Ani idi. O müstahkem surları azmim ve ordumun bileğiyle yıktım. Bu fetih bana halifeden Ebülfeth unvanını getirdi. Lakin asıl imtihan 26 Ağustos 1071 Cuma günü Malazgirt Ovası'nda bekliyordu. İmparator Romen Diyojen sayıca katbekat üstün devasa bir orduyla gelmişti. Ben 40.000 yiğitle karşısındaydım. Atalarımızdan miras hilal taktiği ile savaşı şekillendirdik. Sahte ricat düşmanı içeri çekti, sonra hilal kapandı. Gökyüzü oklarımızla karardı, yer titredi. Bizans ordusu çembere alındı, Diyojen esir düştü. Malazgirt Zaferi sadece bir savaş değil, Anadolu'nun kapılarını Türklere ve İslam'a sonsuza dek açan bir milattı.
Türkmen beylerine Anadolu'yu yurt tutma izni verdim. Karahanlılara karşı son seferimde Berzem Kalesi'nde Yusuf el-Harezmi tarafından haince hançerlendim.
Ben Melikşah. Büyük Selçuklu İmparatorluğu'nun 3. hükümdarıyım. Çocukluğum İsfahan'da geçti ve babam Alparslan liderlik becerilerimi geliştirmemde yardımcı oldu. Hedefim geniş topraklara sahip olmaktı. Cesur komutanlarım ve güçlü ordumla seferlere çıktık. Anadolu'dan Umman'a, Kafkasya'dan Hindistan'a kadar ilerledik. Haşhaşi lideri Hasan Sabbah ile sorunlar yaşadık. Karahanlılar ve Gazneliler gibi güçlü devletlerle mücadele ettim. Topraklarımızı genişlettik. Gürcistan'a 3 büyük sefer düzenledim ve kontrol altına aldım. İsfahan'ı kültür merkezi haline getirdim. Camiler, medreseler ve kervansaraylar inşa ettirdim. Bilim ve sanata destek oldum. 1092 yılında hastalığa yakalandım ve Bağdat'ta hayata veda ettim.
Ben Berkyaruk. Büyük Selçuklu İmparatorluğu'nun kalbinde İsfahan şehrinde doğdum. Babam, Kudretli Sultan Melikşah, Anadolu'dan Orta Asya'ya uzanan geniş bir alanı yönetiyordu. Babam 1092'de vefat ettiğinde imparatorluk kargaşa içine girmişti. En büyük şehzade olarak tahtın meşru varisi bendim. Ancak babam Sultan Melikşah'ın eşi olan Terken Hatun, oğlu Mahmud'u tahta geçirmek için gösterdiği çabalar sonuç vermişti ve 6 yaşında olan kardeşim adına hutbe okutmuştu. Bazı önemli komutanların desteğini alarak henüz 14 yaşında 1093'te Burucird Muharebesi'nde onları ağır yenilgiye uğrattım. 5. Selçuklu Sultanı olarak hükümdarlığım sürekli zorluklarla doluydu. 1104 yılında 23 yaşında vefat ettim.
Ben Sultan Ahmet Sencer. Büyük Selçuklu Devleti'nin son hükümdarı olarak 1118 yılında tahta çıktım. Babam Melikşah'ın vefatından sonra ağabeyim Berkyaruk Sultan oldu ve 1097 yılında henüz 12 yaşımdayken beni Horasan Valiliği ile görevlendirdi. Yaklaşık 20 yıl başarılı bir şekilde görevimi yerine getirdim. Berkyaruk 1105'te vefat edince yerine oğlu 2. Melikşah geçirilmek istendi. Fakat diğer ağabeyim Muhammed Tapar buna izin vermedi ve kendini sultan ilan ederek tahta çıktı. 1118 yılında Muhammed Tapar hayata gözlerini yumdu. Fakat hemen ardından onun oğlu 2. Mahmud kendini hükümdar ilan etti. Mahmud Horasan valiliğini elimden alma girişiminde bulununca, ordumla üzerine yürüdüm ve Saveh Muharebesi'nde ordusunu mağlup ettim. Daha sonra yeğenim olan Mahmud ile anlaştım. Damadım oldu ve onu Irak Selçuklu Devleti'nin ilk hükümdarı olarak ödüllendirdim.
Gurluları, Karahanlıları ve Harezmşahları tekrar vergiye bağladım. Fakat 1141'de Karahıtaylara karşı yenilgiye uğradım. 1153 yılında göçebe Oğuzların isyanı sonucu tutsak düşerek 3 yıl esaret yaşadıktan sonra kurtulmayı başardım. 1157 yılında 72 yaşındayken vefat ettim.
Ben Süleyman Şah, Kutalmış Bey'in oğlu, Arslan Yabgu'nun torunuyum. Babam Kutalmış Bey amcasının oğlu Tuğrul Bey'in vefatından sonra yeğeni Alp Arslan ile taht mücadelesine girişmişti. Ancak babam Kutalmış bu mücadelede mağlup olarak hayatını kaybetti. Bunun üzerine Anadolu'ya sığınmak zorunda kaldım ve burada Türkmen boyları arasında yaşamaya başladım. Malazgirt Savaşı'ndan sonra Anadolu'ya birçok Türkmen yerleşince, buradaki Türkmenlerin liderliğini ele geçirdim. Güçlü bir ordu kurarak Anadolu'nun büyük bölümünü fethettim ve böylece Anadolu Selçuklu Devleti'ni kurdum. 1086 yılında kuzenim olan Suriye Meliği Tutuş ile savaşmak zorunda kaldım ve Halep yakınlarında Ayn Seylem Muharebesi'nde vefat ettim.
Ben Tutuş. Büyük Selçuklu Sultanı Alparslan'ın oğluyum. Babamın vefatından sonra kardeşim Melikşah Sultan ilan edildi. Ben ise Şam şehrine vali olarak tayin edildim. Kutalmışoğlu Süleyman Şah'ın Halep'i kuşatması üzerine Halep valisi benden yardım istedi. Kabul ettim ve yanıma yetenekli komutanlardan biri olan Artuk Bey'i alarak 1086 tarihinde Ayn Seylem Savaşı'nda onu yenerek hayatına son verdim. Halep'i ele geçirerek kendimi Suriye'nin sultanı ilan ettim. Ancak Melikşah'ın müdahalesiyle Şam'a geri çekilmek zorunda kaldım. Daha sonra yeğenim Berkyaruk ile taht mücadelesine girdim. Rey yakınlarında yapılan savaşta yenilerek hayatımı kaybettim. Ölümümden sonra oğullarım Dukak ve Rıdvan arasında çıkan anlaşmazlık sonucu Suriye Selçuklu Devleti ikiye bölündü.